Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekilimiz Sayın Deniz Yavuzyılmaz, Karadağ Gazeteler Derneğimizi ziyaret etmiş bulunuyor. Kendilerine yeni binamızda ağırladık. Hoş geldiniz diyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Zonguldak'ta 14 Mayıs'ta zaten seçimlere az kaldı. Kendisi birinci sıra milletvekili adayımız. O konuda da ben başarılar diliyorum. Seçim odaklı açıklamalar yapacağını ifade etmişti. Bu konuyla ilgili Sayın Yavuzyılmaz'ın genel anlamda görüşünü, Zonguldak'la ilgili görüşünü kısa ve net olarak almak istiyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Evet, teşekkür ediyorum. Hem yeni binanız hayırlı olsun. Aynı zamanda da seçim sürecinde 7 gün 24 saat çalışan, ter döken basın emekçilerimize teşekkür etmek istiyorum. Evet, Zonguldak'ın en büyük sorunu istihdam. Zonguldak hem yatırımlardan bugüne kadar istediği payı alamadı. Aynı zamanda da Zonguldak'ta büyük bir istihdam sorunu var. Ve bu nedenle de şehirden göç eden vatandaşlarımızın sayısı her geçen gün artmaya devam ediyor. Biz TTK'ya 5000 işçi alacağız diyoruz. Bunun sebebi 2019 yılından, yani son işçi alımı yapılan tarihten 2021 yılına kadar 2000 madenci emekli oldu ve 2023 yılı sonuna kadar da 1903 madenci daha emeklilik hakkına sahip olmuş olacak. Dolayısıyla da yaklaşık 4000 madenci emekli oluyor. AK Parti bunun karşılığında 2000 madenci işe alacağız dedi. 2000 madenci işe almak TTK'yı büyütmüyor, aksine küçültmüş oluyor. Biz kademeli olarak 5000 madenciyi işe alacağız. Hem geriye gidişi durduracağız. Aynı zamanda da her yıl ilave olarak her yıl emeklilik hakkı kazanan madenci, mühendis, memur sayısı kadar da ilave alım yapacağız. Böylelikle her yıl TTK daha da büyümüş olacak. Bunlara ilave olarak şu soruyu sormak gerekiyor. AK Parti bugün 2000 işçi alacağız diyor. Ancak geçen yıl 2022 yılında neden alım yapmadı? Bunu da açıklamasını bekliyoruz. 2021 yılında da bir işçi alımı yapmadı. Neden yapmadı? 2020 yılında da bir alım yapmadı. Ve tüm bu yıllar alım yapılmadığı halde madencilerimiz, en tecrübeli madencilerimiz emekli olmaya devam etti. Amasra Grizu patlamasında hayatını kaybeden 43 madencinin Damar'da İstasyon Caddesi'nin önündeki yol. Şimdi bu yol yapıldı mı?
Yapıldı. Değil mi? Çöktü mü tekrar? Çöktü. Şimdi bu yol yapılmış mı oldu?
Eksik
Olmadı. Şimdi aralarındaki sorun şu. Aslında biri köylere doğru düzgün gitmediği için köy yollarına ilk kez çıkınca haliyle köy yollarının ne kadar bozuk olduğunu görüyor ve şaşırıyor bu çağda, bu zamanda nasıl yollar bu kadar bozuk diye. Ve muhtemelen de gittikleri arabaların altını da vurdukları için haliyle sitem ediyorlar ve diyorlar ki köy yolları bozuk. Halbuki bu bir gerçek. Öteki de diyor ki köy yolları diyor olur mu diyor, yapıldı diyor. O yapıldı sandığı köy yollarında bir yol yapayım derken iki yol parası harcayıp birinin böyle çarçur edilmesi ve bilimsel tekniğine uygun yapılmaması nedeniyle o köy yollarının hepsi tekrar bozuldu ve neticede zaten çoğunu yapamamışlardı. Yaptıkları kısımda bozulduğu için dolayısıyla her ikisi de aslında eksik bilgileri nedeniyle birbirlerini suçlar duruma gelmişler. Oysa önemli olan şey şu: doğru teknikle, bilimsel metotları uygulayarak tek seferde bir maliyet, doğru maliyeti çıkarıp uygulayıp yolu yapıp yıllarca o yolun sağlıklı bir şekilde kullanılması gerekiyor. Onu da Cumhuriyet Halk Partisi olarak